Selamlar herkese. Bu videoda size Hytale'de karakter nasıl özelleştirilir onu göstereceğim. Öncelikle buradan main menüye geliyoruz. Main menüye geldikten sonra burada My Avatar diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Buradan görmüş olduğunuz gibi bir ton seçenek var. Farklı kıyafetler olsun, renkler olsun. Buradan istediğiniz gibi karakterinizi özelleştirebilirsiniz. Farklı saç stilleri ekleyebilirsiniz. Ya da renkler de tabii ekleyebilirsiniz şu şekilde. Gözünüzü değiştirebilirsiniz. İşte sakalınızı, bıyığınızı, şapka falan takabilirsiniz şu şekil. Gözlük ya da küpe tarzında şeyler de takabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra sağ aşağıda Save tuşuna basaraktan görmüş olduğunuz gibi karakterinizi şu şekilde özelleştirebilirsiniz. Bu videoda size Hytale'de karakter nasıl özelleştirilir onu gösterdim. Umarım video işinize yaramıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.